Sevgi Hanım, siz bu hakaretleri ilk duyduğunuzda ne hissettiniz? İlk olarak Haşhaşi iftirası atıldı. Haşhaşiler biliyorsunuz dünyadaki ilk terör örgütü olarak biliniyor. Esrarkeş, tetikçi. Bunlarla aynı kefeye kondu. Bu hakareti işittiğinizde ne hissettiniz?
Ben hiç haritada bile yerini bilmediğim bir yere 7 yaşındaki kızım, 3 yaşındaki oğlumu elime alıp buz gibi bir yer, eksi 30, eksi 40, eksi 50'lere gittim. Hani siz çocuk sesinin çok olduğu yerlerde bilin ki orada meyve vardır. Benim çocuklarım veya 3-4 arkadaştık zaten biz orada olan ilk gidenler. Bir marul salatasını günlerce ağlamışlardı. Hiç unutmam, bir gün camdan gidiyoruz eşimle tramvayın camından. Eşime dedim ki marul gördüm orada. Yok hatun, burada marul olmaz. İnan ki marul gördüm. Koşturarak ben gittim, o marulu aldım getirdim. Biz onu salata yaptık. Gözyaşlarıyla çocuklar yediler. Biz yiyemedik. Siz böyle bir yere gidiyorsunuz ablacığım. Etin, patatesin ve sadece havucun olduğu. Öyle elma çok nadir, böyle döküntü gibi şeyler olurdu. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Ve sizin çocuğunuz bütün gün ağlıyor. Benim oğlum çok hissi bir çocuktu. Ne olur anne, bütün vefat eden oğlum.
Vefat eden oğlunuz.
Şimdi biz oradan gittiğimizde bir valizle gittik.
Allah rahmet eylesin.
Dönüşümüz de aynı öyle geldik ablası. Bir valizimizle kıyafetlerimiz bile kaldı. Ben şunu hiç unutmuyorum. Bir gün bir kardeşime telefon verdiler bana. Jeskazgan diye bir yer. Burayı arar mısın diye aradığımda bir kardeşimiz karşıma çıktı. Alo diyor. Sürekli ağlıyor arkadaş. Arkadaşım ne oldu diyorum. Abla ben çok bunaldım. Tek başımayım. Konuşacak hiç kimse de yok diyor burada. Tek başımayım. O zaman dedim biraz konuştuk, sakinleşti. Dedim arkadaşım ben seni zaman zaman, sen beni sıkıldıkça ara. Bütün bunlar aklımdan geçti ablacığım. Sen beni ara. Biz 6 ay, bir seneye yakın bu kardeşimizle telefonda böyle görüştük. 18 yıl sonra İzmir'de karşılaştık. Tevafuk İzmir'de karşılaştık. Böyle gittik biz oraya. Gittiniz, sağlığınız, can güvenliğiniz. Benim şahsen bütün zamanım hastanelerde geçti. Hiç unutmam, Firdevs Apay'ım vardı. Kendi dekandı. Daha sonra Milli Eğitim Bakanı olmuştu bizden sonra. O halde hastanede beni görünce herkes vicdanına bir sorsun. Hastaneye gidiyorsunuz, size müdahale edilecek. Narkozsuz size müdahale edilecek. Bir vicdanımıza bir soralım. Niye gideyim ben? Hocamın dediği gibi 300-400 dolar maaşla. Verdiğiniz evinizin kirası, geleniniz gideniniz hamdolsun dolu dolu. Niye gideyim ben oraya?
Rabbimin rızası olmasa ve şunu demişti Firdevs Hanım. Neden? Bakıyorum para dese sizde yok. Makam desem, mansıp desen yok. Tarihçiydi Allahu alem hatırladığım Firdevs Hanım.
Akademisyen.
Ve şunu demişti bana, Sevgi Hanım, gün gelecek. Bunlar hakkında filmler olacak. Kitaplar yazılacak. Biz bunları tarihte okuyacağız. Çünkü buna söylenecek bir söz yok demişti. Şimdi bu sözleri duyduğunuz zaman ben bu yolda hem evlat hem de eş verdim toprağa. Herkes dönüp eşine, evladına bir evin içinde baksın şimdi. Bir sorsun yüreğine, bir anda ikisinin kaybolduğunu düşünsün. Nasıl bir ızdıraptır, bir yüreğine sorsun. Bizim şikayetimiz yok, maliftar der. Rabbimizden gelen yola devam ederiz. Ama şu sözü duyduğumda ben tam kapıdan çıkıyordum. İnanın olduğum yere çöktüm. Ve o 30 yıl şöyle gözümün önünden geçti. Eşimin Rabbimin rızası istikametinde koşturma yolunda ve kendi şahsım adına birçok şehirde gezdim ben. Başkortistan'da 3 yıla yakın kaldım. Dönmemek üzere gittim. Rusya'nın içinde 3-4 şehir gezdim. Yüzlerce insan tanıdım ablası ben. Biri çıksın. Desin ki vatana, millete, dine, diyanete, dünya ve ahirete zarar verecek tek kelimeniz oldu desin. Evladımı ve eşimi diyorum ki toprağa gömdüm. Nasıl bir ızdıraptır sorun kendinize. Ve ben onun acısı hiç kaldı. Nasıl bir şeydir? Yüreğimi şöyle birisi şöyle dilimliyor gibi geldi bana. Ve hocamın dediği gibi bu sizin diyen de kardeşiniz size. Ama kendime şunu dedim. Ya Rab, bize öyle sağlık, sıhhat, afiyet lütfet ki dün olduğu gibi bugün, yarın yine biz onlara, çocuklarına, evlatlarımıza hizmet edelim. Dua etmekten başka diyecek sözüm yok. Herkes vicdanına sorsun. Ne derdimiz vardı bizim? Ben İzmir'den Trabzon'a geliyordum 2 tane çocuğumla. Trabzon'a geliyordum, orada valizlerin üstünde yatıyordu benim çocuklarım. Soçi'ye gemi bekliyorduk. Sonra gemiye binip Soçi'ye gidiyoruz. Soçi'de polisler diyor ki bakın güvenliğiniz yok sizin burada. Vurulabilirsiniz de, burada Ermeni vatandaş çok diyordu. Biz karışmıyoruz size. Orada bizi alıyorlar, havaalanına götürüyorlar. Aynı gün değil ama siz o şeylerin üstünde yine yatıyorsunuz o gün. Ne zaman gelirse uçak. Oradan Kazan'a gidiyorsunuz. Kazan'da da bir yerde yatıyorsunuz. Oradan Başkortistan'a 4 günde gidiyorsunuz. Neydi beklentimiz? Herkes baksın görsün. Bir valizle gittik, bir valizle geldik. İki de can koyduk toprağa. 1 lira yıkım ben eşime bile söylemedim kanser olduğumu. Neydi ki derdim? Eşiniz. Lime lime masalarda doğranırken ben eşime bile söylemedim.
Ve Türkiye'ye geldiğimde, döndüğümde eşim ve oğlum rükû şeklinde sürekli çıkarıyorlardı. Çünkü çok üşümüşler, çok rahatsız olmuşlardı. Birkaç yıl önce oğlum, birkaç senede eşim o şekilde gitti. Şimdi bu nasıl vicdandır? Bu nasıl can yakar? Herkes kendine sorsun. Hala imtihan bitiyor mu ablası? Benim bir de gözü yaşlı yetimlerim var. 2 senedir, 3 senedir hala her akşam babasıyla patlattığı o yediği mısırı arayan bir kızım var. Ve benim bir kızım da öğretmen. Dershanelerde öğretmen. Cebinde 10 lirasıyla gidiyor. Öğrencilerine ne hediyeler alıp da onları memnun ederim, daha çok soru çözerim diye çabalayan benim dershanede kızım var, öğretmen. Biri orada ağlıyor, biri burada ağlıyor. Bunda bir beklenti gören varsa Allah aşkına çıksın da bana söylesin. Bunda bir yanlış gören varsa çıksın da bana söylesin. Ben hocamı tanımam, görmedim hiç. Hocam beni tanımaz, bilmez. Ama hep şunu derim Mahir Bey kardeşim, şu yüreğime düşürdüğü sevda için Allah ebeden daima razı olsun. Ölenlerimin arkasından bile yas tutmayı bana yas tutmamayı öğrettiği için Allah ebeden daima razı olsun. Yaşatmak için yaşamımdan vazgeçirdiği için Allah ondan ebeden daimen razı olsun. Bunu da herkes kendi vicdanına sorsun. Diyecek sözümüz yok. Benim İzmir'den buraya gelmem bile ne kadar sıkıntı olduğunu kendi yakınlarım biliyor. Ama bizim için bu farklı bir sevda. Kimseyle alıp veremediğimiz yok. Benim tanıdığım bütün kardeşlerim, her kesimden arkadaşlarım var. Ben zaman zaman telefonlaşırım. Bir tek kelime duydunuz mu ablası? Bir tek kelime vatana, millete. Benim eşim, bakın referandum ne zamandı, eşim ne zaman vefat etti bir bakın ne olursunuz. Eşim omzuma elini attı. Hatun bugün hizmet zamanı dedi. Dedim Kenan Bey ben seni götüremem oraya kadar. Götüreceksin hatun dedi. Ve benim eşim Allahu alem bir ay sonra vefat etmişti. Kanserin son dönemlerini bir düşünün. O zaten o güne kadar da kan kusmuştu. Bunda ne çıkar vardır? Nedir? Bilen varsa söylesin kardeşim. Sizin çocuğunuzla eksi 40'la eksi 50'lerde kan kusarak geçişini seyrettiğiniz evlatlarınız. Ben Türkiye'ye döndükten sonra çocuğum uzun müddet uyuyamadı oğlum.
Çünkü sürekli biz ev değiştirmiştik. Başkortostan'da bir yerde. Sonra orada işte sıkıntılar yaşadık. Başka bir eve geçtik. Ve benim oğlum, herkes vicdanına sorsun. Bunlar insanlar üzmek için değil. Ama şunlar o kadar canımı acıttı ki. Bir sorsunlar. Bunu yaşadıkları zaman bir sene boyunca siz evladınızın kan kustuğu tabağı taşıdığınızı bir düşün Allah aşkına. Nasıl bir duygudur bu? Yaşayan bilir bunu ablacığım. Ve soruyor benim oğlum vefat etmeden bir hafta önce. Anne Allah bana ev verir mi diye. Ta Asya'dan yüreğine oturduğu şey. Biz burada eşyamızı dağıttık, bir valiz elimizde. Valizlerin üstünde o çocuklar. Evde hiçbir şey yok, minderlerin üstünde. Sebze desen yok, meyve desen yok. Bu muydu hak edilen demekten kendinizi alamıyorsunuz kardeşim.
Peki çocuklarınız nasıl karşıladılar bu hakaretleri? Onlar duyduklarında neler hissettiler? Çünkü onlar o sıkıntıları yaşadılar orada.
Evet. Ben şunu söylüyorum. Daha dün kızım sesi titreyerek, hatta gelmeden önce teyzesine de onu diyorum. Ben kızımın bu kadar üzüldüğünü, bu kadar canının acıdığını babasında bile hissetmedim. Çünkü benim bir kızım bir yerde öğretmen, diğer kardeşi burada. Kardeşini öğrencilerine, bakın öğrencilerini kardeşine tercih ediyor. Senede benim kızım gelip de kardeşinin yanında durduğu zaman inanın ki arayın da sorun sorumlusuna, müdürüne kaç gündür. Sabah geliyor, bakın geçen 15 gün önce geliyor, gece saat 11'de geldi. Ertesi gün çocuk kalkıyor, öğrencilerine daha çok soru çözdürebilmek için, hediyeler alabilmek için kardeşini kahvaltı süresince görüyor. Ve diyor ki anne görüyor musun? 24 saat bu çocuk öğrenci başında bekliyor ve siz kalkıp buna da çete, örgüt, haşhaşi derseniz bu nasıl der? Ama diyor ki sabredeceğiz, dua edeceğiz. İnşallah bu da geçer.
İnşallah.